Evet şimdi İstanbulluları ilgilendiren bir haber var. İski e, İSKİ üzerinden yapılan bir açıklama var. üzere efendim. Bakım bedeli üzerinden yapılan KDV eksik olduğu için bir e, yeniden alım söz konusu. Bir duyuru yaptı. Ekranda da görüyorsunuz. Şimdi bu duruyu konuşacağız. Zincir marketlerde bazı ürünler satılmayacak. Elektrik faturaları çok fahiş geldi. Tüketici ne yapacak, ne yapmalı hepsini değerlendireceğiz. Kiminle? Tüketici Konfederasyonu Başkanı Sayın Aydın Ağoğlu bizlerle birlikte. Şimdi ekranda kendisini de göreceksiniz. Evet hemen bu İstanbulluları ilgilendiren İSKİ'nin aldığı karar ve duyuruyla başlayalım mı? Ne dersiniz? Yaşım Hanım iyi değil derim. Ben böyle bir uygulama, böyle bir yaklaşımı doğru bulmuyorum. 7 milyon civarında e su abonesinin yaklaşık her abone üç kişiyi ilgilendirse 20 milyona yakın bir nüfusu ilgilendiriyor. İnsan ilgilendiriyor. Ee, nasıl olacak bu? Beş yıl geriye dönük. Gerekçeleri nedir? Ona bakalım. Gerekçeleri e, Sayıştay incelemesinde abonelere, vatandaşlara e, ücretsiz verilen insani kullanım su miktarının faturalandırılması gerektiğini onun faturalandırsaydı şayet e, belediyenin gelirinin yanı sıra devlete de katma değer vergisi intikal ettireceğini katma değer vergisi kaybına neden olduğu için bunu yapması gerektiğini bildirmiş. Hı hı. Şimdi bakın yanlış anlamayın ama iki devlet kurumu biri Sayıştay biri İBB biri de Gelir Dersi Başkanlığı üç tane birbirlerine şey yapıyorlar, muhalif duruyorlar. Arada milyonlarca vatandaş acı çekiyor. Şimdi Sayıştay kararı kanun değil. Sayıştay'ın yaptığı bir tespit var. Bu tespite karşı ücretsiz satılan bir ürünün kamu yararıyla teslim edildiği alıcılara teslim edildiği apaçık ortadayken neden İBB bunu idari yargıya götürmüyor? Çünkü idarenin yani kamu idaresinin her türlü iş ve eylemi anayasa gereğince yargı denetimine açıktır. Tabii. Niye götürmüyor? Siyasi kazanım peşinde mi? İBB'ye buradan sesleniyoruz. Götürün yargıya. Biz de müdahil olalım. Tüketici Konfederasyonu tüketiciler adına. Hı hı. Tüketici Konfederasyonu hukukçuları şu an çalışıyorlar. Acaba biz fakat ehliyetine sahip olarak bunu idari yargıya götürebilir miyiz? Hem vergi uzmanı arkadaşlarımız hem de hukukçularımız gönüllü hukukçularımız çalışıyor. Bizim bir açıklama geldi mi de, Sayın Ağoğlu İBB'den bununla ilgili? İBB'nin açıklaması ekranda şu anda. Hayır. Yeni bir açıklamadan bahsediyorum. Yani yargıya götürme konusunda. Hayır şu ana kadar duymadım ben sabahtan beri bazı ben başka kanallarda sadece. yayınlardaydım kaçırdıysam sizler yakalamış olurdunuz. zaten. Şu anda ben Ama de bu, arada, bu saate kadar görmedim o yüzden size sordum siz hiç bunları kaçırmazsınız sanırım henüz bir açıklama yok. Evet bakanlıktan bir e, açıklama yapıldı onun da ne dediği anlaşılmıyor diyor ki e, İbebe yalan söylüyor biz kanunun öngördüğünü yapmasını istiyoruz. Şimdi kanun öngördüğü katma değer vergisi kanununa göre bir ürün ya da hizmet teslim edildikten sonra bir hafta zarfında ay sonuna teslim edilse aynı ay içinde faturalandırılır. Bunun üzerinden geçmiş 5 sene hangi fiyattan fatura edecek tüketiciye bunu? Soruyorum hangi fiyattan? 5 yıl önceki fiyattan mı? Bugün teslim edilmeyen bir ürün. Sonra e, bir işletme promosyon olarak bir şey dağıttığında onu faturalandırır mı? Promosyon veriyor ücretsiz faturalandırır mı? Bir hı hı. lokanta sahibi fakirlere yemek veriyor, iftar veriyor Ramazanda. E gelecek şimdi genel idaresi başkanlığından bir müfettiş. Sen diyecek burada 200 kişiyi doyurdun. Kes bakalım faturasını. Ben kadevimi alayım. Adam kazanmadığı, satmadığı bedele fatura keser mi? Bu nasıl bir anlayış? Tamam. Bakın katma değer vergisi alınır. Satılan ürün ve hizmetlerden alınır. Kanun öyle diyor. Ama satmadı ki İBB bunu kamu yararına, insani kullanım hakkı olarak verdi bu suyu. Bakımını da yapmak zorunda. O nedenle bu konu çok rahatsız etti İstanbulluları. Evet. Biz de tüketiciler adına bundan buna çok tepkiliyiz. İBB bu mücadeleyi vermediği için biz tepkimizi ona karşı da göstermek durumundayız. Evet. Tabii bir taraftan da tabii ki hem faiz zamları konuşuyoruz, bir elektrik faturalarına gelen zam. Üstüne bir de elektrik faturalarıyla ilgili bir de dolandırıcılık var. Hem bu elektrik faturaları bakın dünden beri sosyal medya elektrik faturalarındaki o artıştan bahsediyor. Ne dersiniz? Hem bu artışa hem de bir de dolandırıcılık çıktı. Böyle bir mesele var. Ekrana da şimdi Seyfi Derya evet. yansıtsın. O dolandırıcılıkla ilgili sizin de bir paylaşımınız oldu. Evet. Çok önemli bir konu bu da. Bakın uyanık dolandırıcılar diyorum vatandaş elektrik faturalarından yakılıyor. Niye? Aralık faturası geldi ama o Aralık faturasının içine biraz da Ocak faturası var, zamlı. Ayrıca daha önceki Kasım faturasını 27 gün okumuş, Aralık faturası 34 gün olmuş. Farkında değil o gün sayısına bakmıyor. Hemen dolandırıcılar dediler ki, <laughs> biz dediler size. Elektrikte fazla alınan bedeli iade ediyoruz. Cumhurbaşkanlığı İletişim Daire Başkanlığı'nın da logosunu ve ismini kullanacak kadar cüretkarlar. Ben de bunu Siber Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'nın Twitter adresini etiketleyerek paylaştım. Bunları dağıtacaklar inşallah. Dolandırıcılar bilmiyorum nasıl iflah olacaklar. Bunlar zekasını iyi şeylere yorsalar hakikaten çok başarılı olurlar. Aman dikkat edelim ee, biz Vatandaşlar... de izleyicilerimize buradan uyarılarımızı yapmış olalım sizin sayenizde. Ee, çünkü gerçekten o e, fotoğrafı da gördük ee, bir taraftan paylaşımınızla birlikte nasıl dolandırıcılık yapıldığını ama elektrik zamları çok konuşuluyor. Ee, bir iki cümlede bununla ilgili söylerseniz iptal edilir mi? Ee, yüksek zamlardan bahsediliyor çünkü tüketici ne Özel okullardan da kısaca bahsetmeme izin verirseniz. Çok kısaca alayım. Efendim elektrik faturalarında bir anormallik var. Bizim tüketici konfederasyonun enerji uzmanı uzmanı dediğim gönüllü arkadaşlarımız incelediler. Ve şu noktaya ulaştılar. Evet hatalı olanlar tüketici lehine bile olan var. Bunlar yazılım ile faturalandırılıyor. Şeffaflık gerekir dediler. Sekiz temel evrensel tüketici hakkından birisi de bilgilenme hakkıdır. Bir diğeri de temsil hakkıdır. Sağlıklı çevrede yaşama hakkıdır. Temel gereksinimlerinin karşılanma hakkıdır. Biz EPDK'da tüketicinin temsil edilmediğini biliyoruz. Yok tüketici. EPDK'da için düzenleme yapar, niçin denetleme yapar? Tüketicilere elektrik kanunun birinci maddesinde amaç başlıklı birinci maddesinde yazar. Tüketicilere kaliteli, kesintisiz, ekonomik Elektrik enerjisinin sunulmasını sağlamak için. EPDK'da tüketici temsil edilmiyor. Edilmesi lazım. İkincisi şeffaflık yok. Faturalarda e, açık açık yazması gerekir. Eski tarifeden işte 31 Aralık'a kadar örnekleyecek olursak 11 e, Kas Aralık'ta okumuş. 31 Aralık'a kadar 20 gün sonra gelmiş 10 gün veya 800 gün kaç günse ocağı okumuş. Onun fiyatı ayrı, onun fiyatı ayrı yazılması lazım. Bunu yapan e, elektrik dağıtım şirketi de gördüm ben faturada ama ayrıntı yok. Eski fiyat bu, yeni fiyat bu diye. Şimdi kademeli fiyat uygulanırken tüketici biraz fatura okur öğrensin. Nasıl mı öğrensin? Bu programı izlemiyorsa veya izleyip de kavrayamamışsa rica ediyorum arama motorlarına internette Aydın Ağoğlu fatura okur yazarlığı yazsınlar karşısına videolarda, açıklamalarda gelir. Aydırağı Şöyle fatura olur yok. fatura, okur yazarlığı. Evet. Ben açıyorum faturamı. Bakıyorum kaç lira ödeyeceğim. Herkes buna bakıyor yalnız. Sonra deme tarihi ne? O kaç lira ödeyeceğim yani sonra tükettiğim miktara bölüyorum onu. Ki birim kilovata kaç para ödüyorum bu ay. Onu göreyim. Bir de gün sayısına bakıyorum. Hepsi yazılı aslında orada eline bir hesap makinesi alıp bölmesine bile gerek yok. Onları da hesaplayıp yazıyorlar. Hı hı. Ve önceki faturamla mukayese ediyorum. Ben önceki ay bir kilovat saate 80 kuruş ödemişken bu ay o bir buçuk liraya çıkmıştı. Somut veriye ulaşabiliyorum. Ama bazılarımızsa bu küçük ayrıntılara bakmıyor. Geçen ay 200 ödemiştik. Bu ay 280 geldi diyor. Ya kardeşim geçen ay 25 günde okumuş. Yönetmelik el veriyor buna. İmkan veriyor. 25 ile 35 gün arası. 30 gün ama illa da 30 gün demiyor. 200 ödemişsin. Bir sonraki ay 35 günde okumuş. E yüzde 40 fazla. 280 lirası aynı tüketmişsin. Gün sayısına bakmak lazım. Günlük tüketim kilovat saatimize bakmak lazım. Buna bir zahmet bilinçli tüketici olarak hepimiz bakalım onlar e, oraya hatıra yazısı diye yazılmıyor faturalara. Onlar tüketici görsün, öğrensin diye e, yazılıyor ama tüketicimizde de bir alışkanlık var. Bize bilgi vermemeye alışmışlar. Dolayısıyla ben bilgilenmem için yazılmıyordur. Bunlar mevzuat gereği yazılıyordur diyor. Faturaların bir kısmında aşırı abartılı rakamlar gördük. Faturaların bir kısmında anormallik yok. Gün sayısı farkı var. Ocak'tan gelen zamlı fiyat var. Bu Ama arada siz başvurdunuz tarife Danıştay'a tarife. bir başvuru yaptınız. Şimdi tam oraya geliyordu. Ee, Allah size hayırlı ömür versin yeşim hanım. Hep Diyecektim hep ki de. kademeli tarifeli tüketici konfederasyonu olarak biz istedik. Biz önerdik. Biz talepte bulunduk. Kademeli tarife geldi. Ucube gibi geldi tabir e, tabir yerindeyse. Biz bunu Danıştay nezdinde dava ettik, yargıya taşıdık. Neden? Şimdi biz dedik ki fakir elektrik uç kullansın yalıda, villada oturan, hali vakti iyi olanlar, plazalarda oturanlar daha pahalı, daha yüksek vergiyle. Çünkü onlar faturalarına bile bakmıyor. Otomatik ödemeyi muhasebeci yapıyor, kredi kartı yapıyor. Görmüyor bile, faturasına bakmıyor. 5 lira olması, bin lira olması onun için önemli değil. Ama dar gelirliği için 150 liradan 180 liraya çıkması onun tenceresinin bir günlük kaynalayacağı erzakı eksiltiyor. O hesapları yapıyorlar. Biz bunu Peki. biliyoruz, halkın içindeyiz. Toparlarsak Dedik ki 3 kriteri uyuyorsa metrekare maliyeti o gayrimenkulün yaşanılan yerin aboneliğin olduğu yerin gayrimenkulün değeri düşükse belli seviyenin altındaysa bunun yanı sıra hane geliri düşükse hanede üç kişi çalışıyor 8 kişi yaşıyor topluyorsunuz üç tane asgari ücret bölüyorsunuz 8'e çıkıyor rakam kişi başına. Ee, gelir durumu Gayrimenkulün değeri, hanedeki kişi sayısı dikkate alınsın. Bunlara bakılmadan kademeli fiyat yaptılar. Kademeli fiyatı da şimdi Aralık'taki fiyatın üzerine asgariden yüzde 50 koydular. Hı -hı. Günlük 5 kilovatı geçerse de yüzde 130 farklı işleyecek 5 kilovatın üstündeki. Yani bugün 1 liraysa, bir liraysa, 1,5 liradan alacağız. Ama 5 kilovat geçti o gün Onu biz 2 lira 30 kuruştan alacağız. Peki. O kısmını. Peki. Çok teşekkür ederiz bunu sayın. Bunu davet ettik. Buyurun. Cümleniz özel bitmiş okul, miydi? Özel okulla ilgili de. Bir evet. cümle ama çünkü süremi aşıyorum. Bir cümle zaman, alabilirim. Süremizi açtık çünkü lütfen. Bir özel cümle. okullara uygulanması gereken oran yüzde %36 değil. Özel okullara uygulanması gereken oran çok daha düşük kaldı ki bunu kamu otoritesinin biraz daha düşürmesi gerekir. Çünkü pandemi sürecinde özel okullar kazançlarına kattılar, kısa çalışma ödeneği aldılar. Çok teşekkür ederiz Sayın Aydın Ağoğlu. Katkılarınız için gün ortasına iyi çalışmalar diliyoruz size. Sağlıklı günler diliyorum. Evet, e, Sayın Aydın Ağoğlu ile konuştuk bu zamları, alınan kararları ve böylelikle gün ortasında burada noktalıyoruz efendim. Biz ayrılıyoruz sevgili Seda Anık, günlükle karşınızda olacak saat başında. Hafta sonunuzun güzel geçmesi dileğiyle. Yeni haftada görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.